Merhaba arkadaşlar, hayırlı akşamlar dilerim. Şimdi Galatasaray hissesine bakacağız, durumu nedir diye. Şimdi yayına geçmeden önce arkadaşlar benimle daha kolay ve daha iyi iletişim sağlayabilmeniz için Telegram kanalı ve WhatsApp iletişim hattı oluşturdum. Ayrıyetten de Telegram'dan V I P aylık kanal oluşturdum. Yani bu V I P aylık kanalda neler var? Arkadaşlar al-sat fırsatları veriyorum. Ayrıyetten de e, kendi oluşturmuş olduğum bir çalışmam var. Piyasa açıldığı zaman yani analiz yaptığım hisseleri oraya aktarıyorum ve e, piyasa açıldığı zaman ucuz hisseleri listenin başına, pahalı hisseleri listenin sonuna getiriyor arkadaşlar. Yani sizler de hisseleri nereden alıp nereden satacağınızı bilmiyorsanız veya çok stres yapıyorsanız e, buyurun gelin, e, benimle iletişim sağlayın. V I P aylık kanalını alayım. Normal küçük bir ücret karşılığında yalnız e, bir hafta deneme süreci oluşturdum arkadaşlar. Yani güven e, bana ve çalışmalarıma güven olsun diye beni tanımanız için ilk yirmi kişiyle sınırlı bir haftalık deneme süreci açtım. Yani sizler de bundan faydalanmak isterseniz e, gelin ba-, e, bana ulaşın. Sizleri de bir hafta boyunca kanala alayım. Devam etmek isterseniz e, ücret karşılığında devam edebilirsiniz. Telegram için arkadaşlar YouTube kanalıma geldiğiniz zaman resmin yanında bir link var. Buraya tıkladığınız zaman buradan ulaşabilirsiniz. E, bir saniye. E, WhatsApp'tan da ulaşmak isterseniz yayının başına da numaramı yazacağım. Oradan numaramı alıp e, bana ulaşabilirsiniz. Ya da e, YouTube'da bilgilerim kısmına girdiğiniz zaman burada da yazıyor numaram. Şimdi yayına geçelim. Arkadaşlar şimdi Galatasaray hissesi yani bayağı bir hisseyi operasyondan düşürmüşler. Yani dolar bazında bakıyorum bakın. Aylık grafik dolar bazında. E, dolar bazında bakmamın sebebi ve aylık grafikte bakmamın sebebi çok geçmişine bakmam lazım ki arkadaşlar ucuz mu pahalı mı? Yani çünkü hisseleri bu aralar alsat veriyorlar ve aldıktan sonra eğer aşağıda geleceği yerler varsa e, kapana kapıldığın zaman direkt aşağıya çekiyorlar. Bakın T L'ye çektiğin zaman hiç o grafikle alakası yok değil mi? Bak hisse normalde çok pahalı gösteriyor. Bak şimdi T L'de baktığın zaman nereden baksan aşağıda yüzde sekseni falan gösteriyor. Dolara çekelim bir de bakalım dolarda neler gözüküyor. Düşüş trendinde, şu an düşüş trendinde arkadaşlar. Zaten buna bir operasyon çekmişler. Bakmayın dolar karşısında e, normalde düşüyor bu hisse. Bak yüzde on sekiz ve yüzde yirmi yedisi var aş-, arkadaşlar aşağıda. E, daha fazla manipüle edilebilir mi? Edilebilir. Biraz daha baskılayabilirler. yüzde kırk.
Şimdi hepsine teker teker gelelim. Şunu bir kaldıralım. Bak şimdi çizerek anlatayım. Şu anki hissenin durumu şu. Bakın şurada bir düşüş kanalında. Böyle geniş bir kanalı var. Şu anda şurada. Böyle düşüş kanalı, ana düşüş kanalı bu. Ayrıyetten de bakın adamlar öyle bir fırıldaklık çeviriyor ki. Bakın şurada da bakın şu kanalda hareket ediyor bir de. Adamlar istediği zaman buraya alıyor, istediği zaman oraya çekiyor. Ha, biraz esnek olmak lazım. Bak bak şura ve şurada da daralıyor bakın. Bak şöyle. İnşallah anlatabilmişimdir. Ya bende şey yoktur arkadaşlar. Süsleme püsleme yoktur. E, bugün de normalde bir canlı yayın açtım. E, bakayım gelen kaç kişi var, e, takip eden var. Biraz da geç açmıştım. Planlı değildi. E, artık ayda iki kez de olsa bir canlı yayın açacağım. Sizleri de beklerim. Planlı açacağım. Siz de zaten oradan takip edersiniz. Bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Ya oradan sormak istediğiniz hisseler olursa oradan sorabilirsiniz. Şimdi gelelim hissenin durumuna. Şimdi hemen altı destek. Hemen bulunduğu yer destek. Zaten fitil atmış, geri hemen toparlamış. Şimdi ana dirençleri söyleyeceğim. Gün içinde takılacağı yerler olabilir. Eğer aşağı kırarsa hafif hafif yükselip geri aşağı devam ederse onlara aldanmayın. yüzde on beş aşağısı var. Hemen yazalım. Hemen altı destek. Ondan sonra yüzde on beş desteği var. Güzel. Bak. Hemen altını kırar. yüzde on beşte kırar, kırarsa, yani yüzde on beşe gelirse sorun etme. Bu trendi bozmamış oluyor. Yukarı doğru gidecek o. Yani tepki yapar, yukarı doğru gider. Eğer ki lakin yani aşağı kırarsa bakayım şura, ama yüzde on beş çok sağlam. Bilginiz olsun, orada tutunur. Orada tutunur. Yalnız orada tutunamayıp aşağı kırarsa trend bozulmuş olur. yüzde otuz bir aşağısı var. Ayrıyetten de şuraya önlem almak lazım. Bakın. yüzde otuz dokuz, yüzde kırk. yüzde kırka da önlem almak lazım. Yukarıda nesi var? Hemen bakalım. Bak şurayı her zaman yapabilir. Yapma potansiyeli var. Ya ben normalde şu bant şu bant aralığını diyecektim de e, demiyorum. Takılacağı yeri de söyleyeyim. yüzde on sekiz, yüzde on yedi o civarlarda takılacağı yer var. Orayı kırarsa yüzde otuz beş, yüzde otuz altı, Ayrıca de fitille de şu yüzde elli yedi buçuk. yüzde elli yedi buçuk yapma potansiyeli var. Ha, takılacağı yerler var. Aralarda yine bak şuralarda zaten kesiyor bakın. Buralar sağlam. Sağlam direnç. Ee, şu yüzde elli yedi buçuk kırarsa biraz daha gider. Ne gider? yüzde yüz. Bak yüzde yüz gitme potansiyeli var ama bu yüzde elli yedi buçuk kırması lazım. yüzde yüz gider. Şu anlık bu hissede, Galatasaray hissesinde bunları söyleyebilirim arkadaşlar. Çünkü operasyon dönmüş. Yani bu hisseyi zaten e, yükseliş bandına sokmuşlar. Trendine sokmuşlar. Götürmüşler hedefe. Hedeften sonra aşağıya çakmışlar. Dolar karşısında bakın. Dolar bazında. Yani baksanıza. Bak burada hedefe götürmüşler. iki bin ondan bak iki bin on bir, iki bin, aynen o iki bin on birden iki bin on dörde kadar düşürmüşler ya bu hisseyi. üç yıl boyunca düşmüş bu hisse. Ondan sonra iki bin on dörtten de iki bin altı yıl boyunca da o hisse yukarıdan alanları meletmişler. Melettikten sonra bakın kaç gitmiş. Normalde hisse dolar karşısında düşüyor. Tarihine bakalım. Düşmesi iki bin on birden bu yana düşüyor. Yani dolar karşısında hala ucuz bu hisse. Bakmayın öyle T L olarak çıktığına aldanmayın. Hadi endeks bazlı bakalım bir de. Bak endeks karşısında da düşmüş bu hisse. Yani dolarla aynı, yani endeks karşısında düşmüş. Yani endeks karşısında da arkadaşlar şöyle söyleyeyim, hemen buralar destek. Bak hemen altı destek, sağlam destek. Endeks kaysa da düşmeyecek gibi görünüyor bu. Yani tepki gösterecek, yani tepki yapabilir bu hisse. Şimdi dolar bazında bir gelelim konumuza. Fazla dağıtmayalım. Hemen altı destek, e, onu söyledik. Eğer desteği kullanmaz aşağıya sarkıtırlarsa bir korku salarlar yüzde on beş, yani altı T L otuz beş kuruş. <clears throat> Bu altı T L otuz beş kırmadığı sürece problem yapmayın. Eğer altı T L otuz beşi kırarsa şu yüzde otuz bire değdirebilirler. Kaç? beş T L on beş kuruş. <clears throat> Ayrıyetten de yüzde kırka da önlem almak lazım. Yani kaç? dört buçuk T L. dört T L elli kuruşa da önlem almak lazım. <clears throat> Ama endeks bazında baktığımız zaman da o hemen altı dolar karşısında gözüküyor ya destek. Endeks karşısında da hemen altı destek. E, büyük ihtimal tepki yapar bu, yakında tepki yapacak. Bir yakın zamanda yapacak. Eli kulağında, ben öyle söyleyeyim. sekiz T L seksen üç kuruş, hatta biraz fitil yapar, seksen beş kuruş diyeyim. sekiz T L seksen beş kuruşu var. <clears throat> Kırarsa yüzde otuz altısı var.
Yani on T L yirmi kuruş. E, burayı da kırdıktan sonra yüzde elli yedi buçuk. on bir T L seksen kuruş. Ha, burası önemli. Eğer burayı kırarsa hacimli şekilde satış yemezse yüzde yüze götürme potansiyeli var. Ama e, biraz riskli. Aralardan sakın e, girmeye çalışmayın. Araya alırlarsa tost edebilirler. Yani bir bakmışsın tost olmuşsun. Yani on beş T L'si var. <clears throat> Ya bu ise şöyle söyleyeyim. dört buçuk T L ile on beş T L bandında dolar karşısında. Ee, Galatasaray hissesinde durum bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İzleyen arkadaşlarımdan ricam kanalıma abone değilse abone olup takip ederseniz sevinirim. E, bildirimleri de al, e, açık e, açmayı unutmayın arkadaşlar. E, hayırlı akşamlar dilerim.